Halinde, tek sıra halinde gençler.
Ne yapıyor? İçki en kötü şey.
Evet, hadi ben de gel.
Gel gel hadi.
Girmeyin, hoca gelene kadar. Anne. Anne.
Başkanımız Sayın Emrah Kozay programımızı teşrif ettiler.
Tam olimpik havuzumuzda 7-12 yaş arasındaki çocuklarımıza temel yüzme eğitimi vererek bu konuda çok önemli bir hizmeti gerçekleştiriyoruz. Ayrıca çocuklarımıza karne hediyesi tadında oluşturduğumuz bu eğitim programlarıyla onlara yüzmeyi öğretirken güzel bir zaman geçirmelerini de sağlayarak spora olan ilgilerini ve yeteneklerini canlandırmaya çalışıyoruz. Bu sezon 10.000 çocuğumuzun havuzlarımızda yüzme eğitimi almasını hedefliyoruz.
Bu kadar çok su kaynağının bulunduğu bu kentte çok başarılı su sporcularının yetişmesi gerekmektedir. Bu yeteneklerin Adana'da var olduğunu biliyoruz. Bu yetenekler kurslarımızda evlatlarımızı kötü alışkanlıklardan ve arkadaşlıklardan uzak tutup eğlenirken sahip oldukları yetenekleri ortaya çıkararak onların sağlıklı ve mutlu bir geleceğe hazırlanmasına da olanak sağlamak istiyoruz. Biz çocuklarımıza ve size inanıyoruz, güveniyoruz. 2 hafta boyunca verdiğimiz temel yüzme eğitimlerinin sonunda her öğrencimizi başarı belgesiyle mezun ederek onların yaşamlarına dokunmaya çalışıyoruz.
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa. Ellerimizi dalgalandırıyoruz, ellerimizi. Çok güzelsiniz sevgili çocuklar.
Adana içinden iki nehrin geçtiği sulama kanalları ve baraj gölüyle Akdeniz kıyısındaki eşsiz sahiliyle özel bir kenttir. Bu kadar su kaynağının olduğu bir kentte yaşayan herkesin yüzmeyi çok çok iyi bilmesi gerekiyor. Ancak bu konuda Adana olarak ciddi bir eksikliğimiz var. Olanakların çok daha az olduğu 20-30 yıl öncesine kadar sulama kanallarında, baraj göllerinde serinlemeye çalışıp yüzmeyi zor yollardan öğreniyordu çocuklarımız. Ne yazık ki sulama kanallarında çok sayıda çocuğumuzu yitirdik. Zaman geçti, olanaklar arttı, birçok yerde havuzlar yapıldı ama sulama kanallarında ne yazık ki hala boğulma vakaları devam ediyor. Kıymetli çocuklar, sizler bizim değerlerimizsiniz. Sizler bizim geleceğimizsiniz. Sizlere gelecek en ufak bir zarar yüreğimizde derin yaralar açar. Burada verdiğimiz kursların temel amacı yüzme bilmeyen bir tek çocuğun kalmamasıdır. Özellikle her yıl sulama kanallarında yaşanan üzücü olayların önüne geçmektir. Burada yüzme öğrendikten sonra da lütfen sulama kanallarından uzak durun.
Çukurova'mız her şeyin en iyisini hak ediyor. Henüz yolun başındayız. Yeni başlıyoruz. Önümüzdeki günlerde çok daha fazlasını Çukurova'ya yakışır hizmetleri hep birlikte gerçekleştireceğiz. En büyük motivasyon kaynağımızın sizler olduğunu belirtmek istiyorum. Sizleri çok seviyorum. Burada olduğunuz, bizlere destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Allah'a emanet olun.
Değerli başkanımıza sevgili öğrencilerimiz çiçek takdim ediyorlar ve bizler de güçlü bir alkış.
Ne demek? Güzel. Gel bakalım.
Emrah Kozay Başkan'la Özgür Çukurova. Onurlu dik duruşuyla.
Merhabalar. Nasılsınız?
Başarılar.
Sağ olun. İyi misiniz? Merhabalar. Abi merhaba. Merhabalar. Ablacığım merhaba. Şu genci bir öpeyim ben.
Sporla parlak Çukurova diyoruz.
Sağ olun. Merhabalar. Merhaba.
Çukurova Sayın Emrah Kozay sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyor.
Merhabalar. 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 Sağ ol abi, teşekkür ederim. Merhabalar. Nasılsınız? Merhaba. Merhabalar. Merhaba. Canım merhabalar. Merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz. Merhabalar. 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 Hoş geldiniz. Merhabalar. Sağ olun. Merhabalar. Ben teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sağ olun. Merhabalar. Sağ olun. Teşekkür ederim. Merhabalar. Merhabalar. Allah'ım korusun. Ne demek? Sağ olun. Teşekkürler.
Adana'nın büyük başkanı.
Sizi seviyorum.
Sizi çok seviyoruz.
Biz de sizi seviyoruz. Canlar, canlar. İyi ki varsınız. Hop, hop. Hadi. Hoppa. Değerli hocalarımız, çocuklarımız size emanet. Tekrardan iyi ki varsınız diyorum. Ve haydi herkes havuza diyorum çocuklar. Hayırlı olsun.